Batı'da da bu macera yaşandı. Batı'da niçin insanlar dine sırt döndüler? Niçin dini dışladılar? Papazların yüzünden. Hazreti Peygamber, bu papazlar Allah'ın dinine ne kötülük yaptılarsa benim ümmetim bunların hepsini yapacaktır dedi. Bir kertenkelenin deliğinden girmiş olsalar o delikten de gireceksiniz dedi. Dinliyor musun? Kim dedi bunu? Peygamber dedi. Aynen öyle olmuştur. Batı laiklikle kurtuldu. Bu belayı attı başından. Ama tabii kayıpları da büyük oldu. Batı'da Allah'a imanını korumak için insanlar dini hayatlarına sokmaya karşı çıktılar, kaldırdı attılar. Ben bu papazların eline düşeceksem din yaşamak için lanet olsun dedi. Ben Allah'a imanımla yetineceğim. Eğer Allah Allah'sa benim bu samimiyetimi görecek. Görmüştür. Görmüştür. Kur'an diyor ki Allah'a imanında samimi olan başka hiçbir şey olmasa ben onu kurtaracağım. Niçin diyor bu? Ben bazen diyorum deizme insanlık tarihinde ilk ve en büyük kapıyı aralayan Kur'an'dır. Niçin yapıyor bunu Kur'an? Kur'an'ın din sınıfından şikayeti var. Korkunç bir şikayettir bu. Öyle az boz bir şikayet değildir bu. Öyle savsaklanacak bir şikayet değildir. Öyle vay anasını ya demek bu da varmış denecek türden değildir. Sayfalar boyu. Şu dincilik kitabını okuyun. Şu Kur'an'ı tanıyor musunuz okuyun. Şu Maun suresini okuyun. Kur'an'ın bunlardan şikayeti var. Kur'an din sınıfı kabul etmiyor. Din kıyafeti kabul etmiyor. Mabet hegemonyası kabul etmiyor. Bütün yeryüzü mabettir diyor. İnsanları belli duvarların arasına hapsedemezsiniz. Oralar toplantı yeridir. Allah'ın evi. Seni edepsiz, hayasız adam seni. Allah'ın evi olur mu lan Allah? Lan evi olan bir mahluk, bir varlık Allah olur mu? Sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Bir yere Allah'ın evi sıfatını vermek ancak Allah'a aittir. Bir tek yere bu sıfatı vermiştir, Beytullah. Sen gasp ettiğin araziye milleti kandırıp soyarak talan ettiğin paralarla dört duvar dikeceksin. Yanına da bir tane sümsük bidat alameti minare, Allah'ın evi. Tabii o ara Allah'ın evi, sen de Allah'ın avukatı. Gördün mü sistemi? Bu kitap bunları yutmaz.
Deizm denen, ben deizmi kullanırken deist müminler diyorum. Deizm altı çizilecek bir kavramdır. Deizm, dini temsil ettiğini söyleyen alçak takımın, güruhun pisliklerine bulaşmamak için Allah'a imanla yetinip din işine karışmayan insanların meşrebi felsefesidir. Çünkü diyor ki ben hayatıma dinin pratiklerini sokmaya kalktım mı bu adamların eline düşeceğim. Gideceğim, bana işte ibadet nasıl olur öğret. Öğretecek sana Muaviye'nin namazını. Oldu mu şimdi? Seni maun namazı kıldıracak. Mescidi dırarlara sokacak. Adam bundan kaçıyor. Ben diyor Allah'a imanımla kendi evimde yapabilirsem yaparım. Boşuna mı Kur'an-ı Kerim diyor ki evlerinizi kıble yapın ve oralarda namaz kılın. Vec'alû buyûteküm kıbleten ve akîmus salâh. Bakın özgün metni de okuyorum. Bunlar beyin yıkama arenasına dönüştürdükleri camilere milleti doldurup soymak ve ifal etmek, ifsad etmek için olmadık yalanlar uydurdular. Kur'an ortada. Vec'alû buyûteküm kıbleten ve akîmus salâh. Evlerinizi kıble yapın ve orada namaz kılın diyor.